Herkese merhaba. Gelin biraz neden Bumin kitap okumalıyız üzerine sohbet edelim. Söze küçük bir soru ile başlayalım. Çocuğunuzun, kardeşinizin ya da yeğeninizin en sevdiği süper kahraman kim? Spider-Man, Batman ya da kızlar için Barbie, Elsa ve daha niceleri. Peki ama onları süper kahraman yapan şey neydi? Ve belki de daha önemlisi çocuklara bunları kim öğretti? Çocuklar yaşları gereği olağanüstü varlıklara hayranlık duyarlar. Elbette ki bu çok normal ve olması gereken bir durum. Hayranlık duymaya, rol model almaya herkesin her yaşta ihtiyacı vardır. Burada esas olan konu doğru kişileri bulmak ve hayatımıza almaktır. Çocuklar henüz doğruyu ve yanlışı ayırt edecek yaşta olmadıkları için burada en büyük sorumluluk ebeveynlere düşüyor. Yani çocuklarımızın süper kahramanlarını bizler yaratıyoruz. Aksi takdirde henüz iki yaşındaki bir çocuğun gördüğü örümcek adamlı her şeye koşarak sarılmasının mantıklı başka bir açıklaması olamaz. İşte asıl konuşmak ve değiştirmek istediğimiz konu bu. Asıl süper kahramanlar. Gücünü sihirden, kaba kuvvetten alan hayali kahramanlar yerine gücünü büyük bir inanç ve vatan sevgisinden alan, tonlarca ağırlıktaki mermiyi sırtlayan Seyit Onbaşı'yı anlatabilmek. İthal edilmiş ve çok da masum olmayan olağanüstü varlıklar yerine tarihimizde ve kültürümüzde olağanüstü başarılar göstermiş gerçek kahramanları tanıtabilmek. İşte bu amaçla çıktığımız yolun ilk durağında adını sevgiyle duyurmuş olan Yunus Emre var. Çocuklarımıza onu tanıtmak için on üçlü yaşları ya da okul sıralarını beklememizin bir gereği var mı? Çocuklara yaşanabilecek bir dünya bırakmak elbette ki çok mühim. Ama öncelikle dünyaya kökleri sağlam, temiz zihniyetli çocuklar bırakmalıyız. Çocuklarımıza gerçek bir süper kahraman anlatmanın vakti bizce geldi. İşte bu yüzden Bumin Kitap yepyeni macerasıyla sizlerle. Peki sizin asıl süper kahramanınız kim? Gelin yorumlarda konuşalım.